Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde Sony'nin en yeni sinema kameralarından biri olan Sony F X üçü inceliyoruz demeyi çok isterdim ama bu video bir inceleme videosu değil. Hatta genel olarak benim kanalıma koyacağım kalitede bir video da değil çünkü bahsedeceğim ürünü kullanma şansım olmadı. Eğer izlediyseniz A yedi S üç videomdan hatırlarsınız. Orada demiştim ki onu iade ederken bana F X üçü de incelemeye göndereceklerine söz vermişlerdi demiştim Ağustos ayında. Nihayet arada birkaç hatırlatma yapmam sonucunda beni bu hafta salı günü aradılar. Dediler ki ürün Ankara'da, istersen git teslim al. Gittim ve öğrendim ki aslında bir buçuk günlüğüne verebiliyorlarmış. Pazarlıklarla onu ikiye çıkarttık. Ama yani bir inceleme yapmak için mümkün değil. Zaten hani çok önceden söyleseler de eğer o iki günü belki boşaltırdım ama dolu bir iki güne denk geldi. Bilsem almazdım zaten ama en azından iki günde olsa bir kurcalama şansına erişmek güzel bir tecrübe. O yüzden aldım ve çok da bir şey yapamadım aslında makineyle ilgili. O yüzden bu videoyu F X üç incelemesi değil de onun, bu makinenin A yedi S üçten farkları neler gibi düşünürsek belki biraz daha anlamlı olabilir. Ve bu yüzden de eğer izlemediyseniz A yedi S üç videomu bu videodan daha önce izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada çoğu şey için diyeceğim şey A yedi S üç ile aynı olacak. Neler bunlar mesela? A yedi S üç ile F X üçün paylaştığı şeyler: sensör, video çözünürlüğü, video kare sayıları, video formatları, video çıkış kalitesi, her şey aynı. Görüntü kalitesi açısından A yedi S üç ve F X üç aynı. Bir an iki tane üç deyince sanki yanlış söyledim gibi geldi. Tabii ki ilk göze çarpan fark gövde yapısında ortaya çıkıyor ki gövde yapısının getirdiği video üretimine özel birçok artı var. İlki ve bence en önemlisi, bu makinede şu yanda açıklıklar görüyorsunuz. Aynı şekilde altta da. İçinde bir fan var. Alttan havayı çekip soldan dışarı atıyor. Yani aktif bir soğutma sistemi var. Dolayısıyla hangi çözünürlükte veya hangi kare sayısında video çektiğinizin önemi olmadan çok uzun bir süre video çekmeniz mümkün. Isınma derdi olmadan, bunu düşünmenize bile gerek olmadan. Yani aslında bir video kameradan standart olarak beklemeniz gereken bir şey. Sorunsuz bir şekilde istediğiniz uzunlukta video çekebilmek. Onun dışında gövde üzerinde birçok bağlantı noktası var. Bu noktalar aslında sizi hani kameralar için satılan cage denen şeyler var. Makineye takıp bir şekilde farklı noktalardan sabitleyip birçok bağlantı noktasına sahip oluyorsunuz aksesuarlarınızı bağlamak için. Bu kamerada belki de öyle bir şeye gerek kalmaz. Bu kamera için üretilmiş cage'ler var ama yani üzerindeki bağlantı noktaları bence fazlasıyla yeterli. Bağlamak isteyeceğiniz çoğu şeyi direkt olarak makineye ve handle'a bağlayabiliyorsunuz. Handle demişken tutamaç, nasıl adlandırmak isterseniz, bu sadece tutmak için değil aynı zamanda İki tane X L R girişi var, yani profesyonel ses girişi. Aynı şekilde bir tane de üç buçuk milimetre girişi mevcut. İstediğiniz mikrofonlarınızı buradaki X L R bağlantılarından bağlayıp yandaki manuel ayarlama kısmından ses hassasiyetlerini, ses gainlerini düzgün bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. F X üçün A yedi S üçten tabii ki en büyük farklarından biri elektronik vizöre sahip olmaması. Eğer elektronik vizör sizin için önemliyse video çekimlerinizde o noktada A yedi S üç daha avantajlı olabilir. Çünkü buna illaki vizör istiyorsanız harici bir şekilde takabilirsiniz. Dediğim gibi bunu yapmak için birçok nokta var üzerinde. Onun dışında yine A yedi S üçten farklı olarak tuş diziliminden bahsetmek lazım. Çünkü A yedi S üç genellikle hani bir fotoğraf makinesi gibi kullanacağınız öngörülerek tasarlanmıştı. Bu daha çok bir video kamera olarak düşünüldüğü için örneğin joystick gibi olan düğme burada üst tarafa alınmış. Yine özelleştirebilir düğmelerin konumları farklı farklı yerlerde. Yine A yedi S üçten farklı olarak bu makinede Telelight denen özellik var. Yani kayıtta olduğu sürece kameranın farklı noktalarında bir kırmızı ışık yanarak kameranın o anda kayıtta olduğunu, hani hangi açıdan bakarsanız bakın, ister önden, ister üstten, ister arkadan size vurgulayabiliyor. Bu güzel bir şey çünkü eğer atıyorum bir röportaj çekiyorsanız çektiğiniz kişi ne zaman kayıda girdiğinizi anlayabilir, kendisini ona göre hazırlayabilir. Veya siz şu anda benim yaptığım gibi kendinizi çekiyorsanız kameranızın kayıtta olup olmadığı konusunda kaygıya düşmezsiniz. Net bir şekilde bunu anlayabilirsiniz. O açıdan hani profesyonel bir kamera olduğu için de zaten böyle bir özellik güzel. Ama benim bir de bahsetmek istediğim başka bir konu var. Yine aslında A yedi S üç ve F X üçün ortaklaşa paylaştığı bir konu bu. Ama bu sefer bir eksiklik. İki eksiklik daha doğrusu. Bunlardan bir tanesi N D filtre. Profesyonel bir sinema, bir prodüksiyon kamerasında bence içinde N D filtreler olsaydı bu çok mantıklı olurdu. Çünkü çoğu sinema kamerası diye geçen kamerada bu oluyor. Tabii ki burada boyu ufak tutmak, ki zaten handle'ı çıkarttığınızda bayağı küçük bir hale geliyor. Ufaltmak için bunu koymamış olabilirler ama Sony'nin mesela bir teknolojisi var. Oynamadan tek bir sabit camın geçirgenliğini azaltabiliyorlar. Belki o sistemi bu kameraya koyarak daha da profesyonel, daha da kullanışlı bir hale getirebilirlerdi diye düşünüyorum ama yok. Diğer bir konuda kare sayısı ile ilgili. Kare sayıları muhteşem. dört K yüz yirmi F P S'ye kadar çekebiliyor. Ama gerçek yirmi dört F P S A yedi S üçte olmadığı gibi bunda da yok. Ha, yirmi dört F P S çekebiliyor ama aslında tam yirmi dört değil. yirmi üç nokta dokuz yüz yetmiş altı. Şimdi diyeceksiniz ki kim aradaki farkı anlayabilir? Hiç kimse anlayamaz. Ama bazen farklı kameralarla çalışırken, farklı programları birlikte kullanırken veya bir üç D modellemeyi, bir animasyonu videonuza yerleştireceğiniz zaman o kare sayısının birebir mükemmel örtüşmemesi sorunlar yaratabilir. Neden bu kamerada gerçek yirmi dört F P S yok? Hadi tamam A yedi S üçte olmasın da bunda niye yok bilemiyorum. Makineyi kullanıp pilini bitirme şansım olmadı ama denemem için şöyle de bir şey ödünç verdiler bana. Anton Bauer'in, ismini doğru mu telaffuz ettim emin değilim. Bu tarz kompakt kameraları takmak için ürettiği kompakt batarya çözümü. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çünkü üst tarafında bir tripod plate'i var.
Bunu makinenizin altına taktığınızda çok rahat bir şekilde makineye bu pili takıp çıkarabiliyorsunuz. Ama burada bence kilit olan şey, buna bir U S B bağlayıp yandan makineye sokmak zorunda değilsiniz beslemek için. Eğer dilerseniz makinenizle uyumlu olan dummy batarya setlerini de yapıyorlar. Dolayısıyla etrafta çok büyük bir kablo karmaşası olmadan makinenizi kendi pilini verebileceğinden çok daha uzun süre besleyebiliyorsunuz bu pillerle. Bana söylediklerine göre yakın zamanda bu ürünler ülkemizde satışa başlayacakmış fotoğraf mağazalarında. Ne zaman olacağına veya fiyatlarına dair hiçbir fikrim yok. Ama umarım olur ve düzgün bir fiyata sahip olurlar çünkü gerçekten çok güzel bir ürün. Kendi altında da tripod bağlantıları var. Adeta kameranızla bütünleşik bir ekstra bataryaya sahip olmuş oluyorsunuz. Tabii ki sadece kameranızı beslemek zorunda değil, diğer çıkışlarıyla başka bir sürü aksesuarı da besleyebiliyor. Şimdi videoyu bitirmeden önce ben inceleyememiş olsam da bununla ilgili, bu makineyle ilgili size yönlendirebileceğim güzel kaynaklar buldum. Bunlardan bir tanesi Philip Bloom'un incelemesi. A yedi S üçü ve F X üçü karşılaştırmalı bir şekilde muazzam bir inceleme hazırlamış. Yani daha iyisini bulabileceğinizi zannetmiyorum. Onun dışında Türkçe olarak da incelemesi gelir mi bilmiyorum ama fiyatlar coşmadan önce bir arkadaşım ki çoğunuz tanıyorsundur, Mehmet Üzüm de bu kameradan alma şansına erişti. Belki ileride o da bir şeyler yaparsa diye aklınızda olsun. Takip etmiyorsanız onu da takip edin derim. Ve tabii ki hepimizin heyecanla beklediği konu fiyat. Yani bahsetmeye değer mi bilmiyorum. <laughs> A yedi S üç videosunda bahsetmiştim. Zaten hani şartlar malum ülkemizde. Yurt dışından gelen kaliteli ürünlere ulaşmak bizim neyimize. Ama Sony de birazcık pahalı satıyor yine diğer markalara oranla. Bunda da durum değişmedi. Şu an ben bunu çektiğim sırada fiyat... Gerçi bir şey söylemeyeyim ya fiyata. En son bir saat önce bakmıştım. Değişmiştir, artmıştır. Eh, benden bu bölümlük bu kadardı. Başta dediğim gibi daha dolu dolu bir içerik yapamadığım için özür dilerim ama benim elimde olan bir şey değildi bu durum. Umarım ileriki bölümlerde daha güzel ürünlerle, daha güzel şartlarda karşınızda olabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.